Eğer bir yerde isyan varsa, Allah Azze ve Celle'ye karşı çıkılıyorsa, eğer bir yerde değerli kardeşlerim haksızlık varsa, eğer bir yerde zulüm varsa, ahlaksızlık varsa, sen sesini çıkartmıyorsan, sen orada yani dilsiz şeytanlık yapıyorsan, şunu bil ki çocuğun da gider, evin de gider, vatanın da gider. O yüzden Rabbim Azze ve Celle bizleri e, Gazze konusunda sessiz olmayanlardan Rabbim eylesin. Ha, Allah Azze ve Celle korkuyor mu? Yok ya. Ad kavmini de helak etti. Bitiriyorum. Semud kavmini de helak etti. Roma'yı da helak etti. Onu da bunu da helak etti. وَلَا يَخَافُ عُقْبَا. O yaptığının sonunda korkacak değildir Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle onları helak etti ya. Şunu iyi bilin. Ey inananlar! Allah Amerika'yı da yok edecek. Allah İsrail'i de yok edecek. Bundan dolayı da sorgulanacak değildir. Rabbim Azze ve Celle değerli kardeşlerim bizleri Şems suresindeki olan, e, burada olan Semud kavminin helakından dolayı hani helakını gördük. Allah Azze ve Celle öyle bir azap gönderdi ki ne oldular? Ya diz üzeri, üzeri yok olup gittiler. Öyle bir ses çıktı ki, öyle bir zelzele oldu ki hepsi tarih sahnesinden yok olup gittiler. Şu anda bile kalıntıları vardır. Bundan dolayı Rabbim bize ibret alanlardan eylesin. Amin. Bize payımıza düşen şudur. Eğer ki zulme karşı sessiz kalırsan, Salih Aleyhisselam'ın kavminde helak olan o çocuklar, helak olan o kadınlar, o ihtiyar insanlar, o memleketler hepsi yok olup gitti ya, o huzur, o mutluluk sizinki de gider. Allah bundan dolayı da hiç kimseden çekinmez. Rabbim Azze ve Celle bizi istifade edenlerden eylesin.